Merhaba arkadaşlar. Şimdi deltoidin birinci dersini işleyeceğiz. Bu dersimizde deltoidde açı ve uzunluğa bakacağız. İlk olarak deltoidin ne olduğuyla bir başlayalım. Arkadaşlar deltoid iki tane ikizkenar üçgenin taban tabana birleştirilmesiyle oluşturulmuş şekildir. Yani burada ABD bir ikizkenar üçgen, BCD bir ikizkenar üçgen. Arkadaşlar bu ikizkenar üçgenlerin bakın BD olan tabanları ortak değil mi? Bunları biz ikisini yapıştırdığımızda oluşan ABCD şekline de biz deltoid diyoruz, tamam mı? Peki deltoidde neleri bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar bakın deltoidin köşegenlerinden birisi BD. Diğer köşegeni de ben çizeyim, tamam mı? Yani AC'yi de çizersem şöyle. Bu köşegenler arkadaşlar dik kesişecektir. Bunu her zaman bileceksiniz. Deltoidin köşegenleri ne yapacakmış? Dik kesişecekmiş. Peki şimdi şurayı görelim. Neyi biliyoruz arkadaşlar? ABD'nin ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. İkizkenar üçgende yükseklik neydi bakın? Aynı zamanda açıortay ve kenarortaydı değil mi arkadaşlar? Yani aynı şey aşağıdaki şekil içinde, yani aşağıdaki üçgen içinde geçerli. Bu sefer BCD üçgeninde ne yapacak arkadaşlar? Bakın şu tepe noktasından indirilen dikme olarak görürsek bu sefer buralarda ne olmak zorunda arkadaşlar? Yine açıortay ve kenarortaylar olmak zorunda. Şimdi bunlar tamam. Peki başka ne bileceğiz arkadaşlar? Şimdi şuradaki üçgende, yani ABD üçgeninde şuraya arkadaşlar A dersek buraya da A demek zorundayız değil mi? Çünkü bu bir ikizkenar üçgen. Aynı şekilde arkadaşlar BCD'ye bakalım. Şuraya B dersek, yani şurasının ölçüsüne B dersek burasının ölçüsüne ne diyeceğiz arkadaşlar? B diyeceğiz. O zaman deltoidde bakın bir şey daha fark ediyorum. O da nedir arkadaşlar? Deltoidde şu karşılıklı köşelerdeki açıların toplamları birbirine eşit arkadaşlar. Çünkü burası da A, B, A artı B. Burası da A artı B olacağı için ne olacakmış? Bu açıyla bu açının ölçüsü birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şimdi örneklerimize bir bakalım. ABCD deltoid arkadaşlar. AB uzunluğu AD'ye eşit çünkü CBD CD'ye eşit. Ne verilmiş bakalım burada? BAC açısı 50 derece olarak verilmiş. ACD açısı 35 derece olarak verilmiş. Şurası bize soruluyor. Peki ben deltoidde neyi biliyorum arkadaşlar? Şu tepe noktalara, yani şu ikizkenar üçgenleri görüyorsunuz. İkizkenar üçgenlerin tepe noktaları olan A ve C var değil mi? A ile C'yi birleştirdiğimde ne oluşuyordu arkadaşlar? Şuradaki açıların açıortayıydı değil mi? Yani şu köşegen. O zaman ne yapacaktır? Burası 35 derece ise burası da 35 derece olacaktır. Aynı şekilde bakın burası 50 derece ise burası da ne yapmak zorunda? 50 derece olacak. Peki şu üçgenden artık işimi kolaylıkla halledebilir miyim? Tabii ki de 35, 50 ile topla ne yapacaktır? 85 derece yapacaktır. Çıkaralım 180'den arkadaşlar 85 dereceyi. Ne kalacaktır? 95 derece kalacak. Demek ki A açısı 95 derece olacakmış.
Evet, devam ediyoruz. ABCD deltoid, AB uzunluğu arkadaşlar AD uzunluğuna eşit. CB uzunluğu da CD uzunluğuna eşit. A açısının ölçüsü 100 derece olarak verilmiş. C açısının ölçüsü 60 derece olarak verilmiş. Bakıyoruz arkadaşlar, bir de şu BE açıortay olacak. Bizden ne isteniyor bakalım? Şuradaki A açısı istenmiş. Peki ne yapabiliriz bir düşünelim. Arkadaşlar bakın. Şurası 60, şurası 100. Ne yaptı? 160 derece yaptı. Şimdi biz ne demiştik? Şu iki açının ölçüsü ne olmak zorundaydı? Birbirine eşit olmak zorundaydı. Yani B açısının ölçüsüyle D açısının ölçüsü birbirine eşit olmak zorundaydı. Çıkar 360'tan 160'ı ne yapacak? 200. Böl 2'ye o zaman ne yapacak? Burası 100 derece yapacaktır. Şurası da 100 derece yapması lazım. Açı ortay olduğu için 50 dereceye 50 derece yapacak. Doğru mu arkadaşlar? Peki şurayı görüyorsunuz artık, bakın şu üçgende. Üçgende iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşitti. O zaman 50 60 da toplarsak A açısı kaç derece olacak arkadaşlar? 110 derece olacaktır. Evet, devam edelim. ABCD deltoid, BC uzunluğu CD'ye eşit. O zaman arkadaşlar bakın, şuradaki uzunluklar eşitse şuradaki uzunluklar da eşit olmak zorunda. Yani AD uzunluğu da AB uzunluğuna eşit olmak zorunda. Yani ben buraya da 6 kök 2 yazabilirim. Tamam. Daha sonra arkadaşlar bakın BC'nin CD'ye dik olduğu verilmiş. Tamam. AD demiş zaten 6 kök 2, 60 derece olarak da şurası verilmiş. Bizden ne isteniyor? DC uzunluğu isteniyor. Peki ne yapabiliriz? Bakın arkadaşlar şunu yapın. Diğer köşegeni çizin. Yani şu köşegeni çizin. Tamam. Bu köşegeni çizersem 60. Bakın burada A, B, D. Şu ikizkenar üçgen değil mi arkadaşlar? Bakın 60, 180'den çıkarırsak ne kalacak? 120. Böl 2'ye şuraya da 60 derece kalacak. Buraya da 60 derece kalacak. Yani aslında buradaki A, B, D üçgeni bir eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. Tamam. Eşkenar üçgen olduğuna göre şurası da ne yapmak zorunda artık? 6 kök 2 yapacaktır. Peki buradan faydalanarak burayı bulabilir miyiz? Çok rahat buluruz. Çünkü B, C, D bakın ikizkenar dik üçgen oldu. Yani buralar 45 derece ve 45 derece. İkizkenar dik üçgeni hatırlayalım arkadaşlar. İkizkenar dik üçgende 90'ın karşısı şu kenarların kök 2 katıydı. Yani ben şu 90'ın karşısını kök 2'ye bölersem 6 kök 2'yi kök 2'ye bölersem şurayı elde edeceğim. O yüzden kök 2'ler giderse burası da ne yapacak arkadaşlar? 6. Zaten burası da ne yapacaktır? 6 yapacaktır. Evet, devam ediyoruz. ABCD deltoid, AC arkadaşlar ve BD köşegen, AC ve BD köşegen, AE uzunluğu 1 cm, AD uzunluğu 3 cm olarak verilmiş bizde. EC bizden isteniliyor. Bir de ne var arkadaşlar bakın. Şuradaki ADC'de bir 90 derecem var.
Peki burada ne görmem gerekiyor? Arkadaşlar bunlar köşegen olarak verildiğine göre, yani AC ve BD köşegen olarak verildiğine göre ben deltoidde neyi biliyordum? Köşegenler dik kesişiyordu. Şuraya dikmeyi koyayım. Peki artık bundan sonra ne yapabilirim? Çok kolay arkadaşlar. Bundan sonra Öklit bağıntısını yapacağız. Bakın Öklit'te neydi? Şöyle bir hatırlayalım şurayı. Bir dikten bir tane daha dik çıkıyordu. Şuradaki uzunluğu arkadaşlar biz A dersek, şuraya P, şuraya da K dersek, şu A'nın karesi yani A kare neye eşit olmak zorundaydı? A kare P çarpı P artı K'ya eşit olmak zorundaydı. P artı K'ya eşitti Öklit bağıntısından. Şimdi burayı uygulayalım bakın. Şuraya X diyeyim ben. Ne diyeceğim? A kare olarak şurayı düşünürsem 3'ün karesi 9. Neye eşit olacaktır arkadaşlar? 1 çarpı 1 artı x'e eşit olmak zorunda. Tamam. O zaman bakın 1 ile neyi çarparsam 9 yapar? Tabii ki 9 olması lazım. 1 artı x eşittir 9 ise x buradan kaç olur arkadaşlar? 8 olarak bulunacaktır. Peki Öklit kullanmasak başka bir şey kullanabilir miydik? Kullanırdık arkadaşlar. Bakın Pisagor bağıntısından şurayı bulabilirdik. Şurayı. Ne yapacaktır burası? 3'ün karesi 9 eksi 1'in karesi ne yapacaktır? Yani 9'dan 1'in karesini çıkarırsak ne yapacak? 8 değil mi? Şurası ne yapacaktır? Kök 8 yapacak. Arkadaşlar bakın şuraya A, buraya B dersem 90 ne olacak? Şurası 90 olduğu için A artı B 90 derece olmak zorunda. Şuraya da ne demek zorundayım o zaman? A diyeceğim. Aynı şekilde o zaman buraya da ne diyeceğim? B diyeceğim. Bakın şurada arkadaşlar ve şurada ne oluştu? Benzer iki üçgen oluştu. Benzerlikten de ne yapabilirsiniz? Burayı bulabilirsiniz. Hatta hemen bulalım burayı da. A'nın karşısı ne arkadaşlar burada? Kök 8. Burada A'nın karşısı nedir? X eşittir. Burada B'nin karşısı 1. Burada B'nin karşısı arkadaşlar kök 8. Hemen çarparsak içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. X eşittir. Kök 8 çarpı kök 8 ne yapacaktır yine? Bakın 8 olarak bulunacaktır. Evet, devam edelim. ABCD deltoid, AC ve BD arkadaşlar yine köşegen. Köşegense ne yapıyoruz? Dik kesiştiklerini hemen belirtiyoruz. AD ve AB birbirine eşit arkadaşlar. Daha sonra AE uzunluğu ED'ye eşit. BF uzunluğu da FC'ye eşit. Yani ne oldu arkadaşlar? E ve F orta nokta oldu bizim için. Bakalım başka ne verilmiş? AC uzunluğu bize 16 cm olarak verilmiş arkadaşlar. BD uzunluğu da 12 cm olarak verilmiş. Güzel. Bizden ne isteniyor? EF isteniyor. Peki EF'yi bulabilmek için ne yapabilirim? Elimde neler var? Köşegen uzunlukları var. Bir de arkadaşlar bakın kullanmam gereken önemli bir nokta E ve F'nin orta nokta oldukları verilmiş. Tamam. Peki ben şuradan bir tane T noktası alıyorum. Şu orta noktayı kullanayım. Tamam mı? Bu orta nokta, bu orta nokta. Bir tane daha orta nokta olarak T noktası alayım ve onu arkadaşlar birleştireyim bakın şurayı.
Şöyle şuraları birleştirdim. Peki bu bana neler sağladı? Hemen bir orayı görelim arkadaşlar. Bakın şuraya da orta nokta olduğu için şu uzunluklar da eşit arkadaşlar. Bakın AD uzunluğu AB uzunluğuna eşit olduğu için şu uzunlukların hepsinin olmak zorunda, artık eşit olmak zorunda. Çünkü T orta nokta. Peki orta nokta olursa arkadaşlar şuraya bakarsanız bakın bu orta nokta olduğu için T F artık bizim için ne olacaktır? Orta taban olacaktır BAC üçgeninde, tamam. Yani ben aslında buradan TF'yi AC'ye paralel çizmiş oldum. Tamam. Peki ben oraya paralel çizmiş olursam şurası 90 derece ise burası da 90 derece yapacaktır. Aynı şekilde bakın arkadaşlar burası da orta taban olduğu için ET bu sefer BD'nin orta tabanı olacaktır arkadaşlar. Yani ABD üçgeninde orta taban olacaktır. O zaman ET'nin DB'ye paralel olduğunu söyleyebilirim. O zaman ne diyeceğim? Burası 90 ise burası da 90 diyeceğim. Yani ben buradan şunu elde etmiş oldum. ETF üçgeninde arkadaşlar T açısı 90 derece. Bunu elde ettim. Peki buradan sonra ne yapabilirim? Bakın şurayı kapatalım. ABD üçgeninde TE'nin orta taban olduğunu söyleyebiliyorsam benzerlikten burası 12 ise burasının ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. 6 olduğunu söyleyeceğim. Tamam. Aynı şekilde bakın burası da yine orta taban değil mi? Yani şurada ABC üçgeninde orta taban şurası. O zaman AC 16 ise burası yarısı olan ne olacak arkadaşlar? 8 olacaktır. Artık EF'yi hesaplayabiliriz değil mi? Burası dikti. 6, 8 özel üçgendir arkadaşlar. Ne yapacak burası? 10 yapacaktır. Nerede? B seçeneğinde. Evet, devam edelim. ABC üçgen BC BD'ye eşit 4 cm. DE EC'ye eşit 3'er cm arkadaşlar. AE uzunluğu 9 cm olduğuna göre DA yani X bizden istenmiş. Peki ne yapalım bir düşünelim. Şimdi arkadaşlar bakın buradaki ABC üçgen demiş. Peki şuradaki BCED deltoidini görebildik mi? Bakın DE uzunluğu EC uzunluğuna eşit. Değil mi? Şurada bir üçgen var. Pardon, ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Aynı şekilde DB uzunluğu BC eşit. Burada da bir ne var? İkizkenar üçgen var. O zaman buradaki BCED bizim için ne oldu bakın? Deltoid oldu. Peki deltoid olması bize neleri sağlayacak? Bir onu düşünmeye çalışalım. Arkadaşlar bakın deltoid de neydi? Şu köşegenleri birleştirdiğimizde yani ikizkenar üçgeninin, yani şu ikizkenar üçgen değil mi? Şu ikizkenar üçgen, bunların tepe noktalarındaki olan karşılıklı olan noktaları birleştirdiğimizde açıortay oluyordu değil mi bunlar? Yani şu da açıortay olacaktı, şu da açıortay olacaktı. Şimdi ben bu açıortayı kullanayım arkadaşlar. Peki nasıl kullanabilirim? Açıortay bağıntısıyla kullanabilirim. Şimdi bakın açıortay bağıntısını şurada kullanırsak şöyle gösterelim.
Şuraya arkadaşlar M diyelim. Şuraya N, buraya A, buraya B diyelim. Açıortay bağıntısı ne diyordu bana? M'nin A'ya olan oranı N'nin B'ye olan oranına eşittir diyordu. Şimdi bunu kullanayım bakın. Açıortayı görüyorsun. 4'ün 3'ü olan oranı şunun tamamı arkadaşlar nedir? 4 artı x'tir değil mi? 4 artı x'in 9'a olan oranına eşit olmak zorunda. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapacak arkadaşlar? 9 kere 4 36 eşit 12 artı 3x yapacaktır. At bu 12 diğer tarafa. 24 eşit 3x böl 3'e böl 3'e x buradan kaç çıkar arkadaşlar? 8 çıkacaktır. Demek ki x kaçmış arkadaşlar? 8'miş. Evet, devam ediyoruz. ABCD deltoid, AC ve BD köşegen yine. AB uzunluğu arkadaşlar AD uzunluğuna eşit. Tamam, yani ikizkenar üçgenler burada. Yani bir tanesi buysa diğeri de şu olacaktır arkadaşlar. Güzel. Şimdi bakın ne diyor bize? D, K, E doğrusal demiş. Tamam. BF uzunluğu arkadaşlar ve KC uzunlukları da 8'er santim olduğuna göre X bizden istenmiş. Peki şimdi bakın şu köşegense şuraya bir dikmeyi koyalım yine. Onu kullanacağız. Şimdi başka ne biliyorum arkadaşlar? İkizkenar üçgende neydi şu, yani ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay olacağı için burası 8 ise burası da 8. Bunu da yazdık. Peki başka neler var bir onu görmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruya çok dikkat edin. Şimdi şuradaki BC'nin orta noktası E değil mi? Güzel. Şimdi BE'yi görüyorsunuz. Kenar ortay. C, F'ye bakın arkadaşlar. O da kenar ortay. 8'e 8 çünkü. Yani bakın şu üçgenden bahsediyorum. D, B, C üçgenden bahsediyorum. B, F burada kenar ortay. D, E de kenar ortay. Yani ikisi de kenar ortay olduğuna göre üçgende kenar ortaylar bir noktada kesişirdi ve biz o noktaya ağırlık merkezi derdik arkadaşlar. O zaman iki tanesi burada kesişiyorsa üçüncüsü de burada kesişmek zorunda. Yani buradaki K şu B, D, C üçgeninin ağırlık merkezi oldu, tamam. Peki ağırlık merkezi ile ilgili neyi biliyordum ben? Ağırlık merkezinde arkadaşlar neydi? Köşeye olan uzaklığı kenara olan uzaklığının iki katına eşitti. Yani köşeye olan uzaklığı 8 ise kenar olan uzaklığı ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda. Güzel. Bak artık burada ne gördüm hemen? Pisagor bağıntısını uygulayabilirim değil mi? Çünkü burası da 90 derecedir. Şuraya bakın arkadaşlar, ben A dersem A kare neye eşit olmak zorunda? 8'in karesi artı 4'ün karesine eşit olmak zorunda. A kare buradan ne yapacak? 8'in karesi 64 artı 4'ün karesi 16. A kare eşittir. Ne yapar arkadaşlar? 80. Her iki tarafın karekökünü alalım. A eşittir kök 80. 80 nedir? 16 çarpı 5'tir değil mi arkadaşlar? 16 çarpı 5. 16 dışarıya 4 olarak çıkarsa A eşit 4 kök 5 yapacak. Yani bakın şuradaki uzunluk 4 kök 5'e eşit. Şimdi bizden x istenmiş. Yine arkadaşlar kenar ortayın özelliğini kullanalım. Kenar ortay, pardon, ağırlık merkezinin özelliğini kullanalım. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı 4 kök 5. O zaman kenar olan uzaklığı yarısı olan 2 kök 5 olmak zorunda. Nerede bakıyoruz? C seçeneğinde.
Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.